Taze taze gidiyorum, var mı isteyen? Taze taze, sıcak sıcak, gevrek gevrek. Taş fırın odun simidi gidiyorum. Taş fırın, pardon. Taş fırın odun simidi var mı isteyen? Başka var mı isteyen? Gidiyorum. Taze taze. Taze taze. Kaç tane efendim size?
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber sizinle bir büyükada turu yapacağız. Gelin beni takip edin.
Arkadaşlar bugün hep beraber Büyükada'yı gezeceğiz. Takip et beni. Kısaca size bildiğim kadarıyla Büyükada'yı anlatacağım. Bu gördüğünüz Büyükada İskele Meydanı. Şuradan Kartal'dan geliniyor. Şu büyük yerden de işte Üsküdar'dan, Eminönü'nden falan geliniyor. Bak şu gördüğün yer Bostancı'dan geliyor. Bostancı girişi. Şurası Eminönü, Üsküdar gelişi. Burası Kabataş. Gördüğünüz gibi karşıdan insanlar vapurdan iniyor. Şöyle. İstanbul'a yaz geldi. Sonunda. Bu sene büyük bir kış yaşadık ama yazın sıcaklığı da kendisini hissettirmeye başladı. Büyükada bugün de çok kalabalık. Burası Büyük Adalar Meydan. Burada gördüğünüz gibi bisikletler kiralanıyor. İnsanlar buradan bisiklet kiralayarak bütün adayı turlayabiliyor. Yine aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin atları kaldırmasından kaynaklı olarak akbil basılarak Büyükada turları da gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz üzere kiralık bisikletlerle dolu alanlar. Bugün de bayağı kalabalık oluyor Büyükada. Evet, sokakları görüyorsunuz cıvıl cıvıl. Çocuklar oynuyor.
Gel abicim, gel güzel abicim.
Abi ismin nedir?
Benim ismim maşallah.
İsmin de güzelmiş ha.
Evet abi.
Hadi kolay gelsin.
Allah verdiği her şey güzeldir.
Yazacağım gazeteye.
Yaz abi yaz. Terçikoti meçikoti de yaz.
<laughs> Evet, şu an Büyükada turumuza başlıyoruz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz üzere Büyükada'nın muhteşem tarihi yapılarıyla beraber Büyükada turumuz devam ediyor. Mizzi Köşkü.
Tarihidir. 1870'lerden günümüze kadar gelmiş bir bina. Burası Çankaya Caddesi. Şimdi bu tarafa geldiğimizde de şu sarı olan köşk John Paşa Köşkü. Gene kültürel turlarımızda gösterdiğimiz.
Evet.
Hemen onun karşısında da Yalman Köşkü var. Şu an restorasyon yapılan yer.
Burası John Köşkü.
John Paşa Köşkü orası.
John Paşa Köşkü.
Hemen bu beyaz olan da Yalman Köşkü.
Yağmur.
Yıllar önce bu iki köşk arasında Hatırla Sevgili diye bir dizi çekilmiş.
Evet, ATV'de.
Sonra buradan aşağı doğru indiğimizde Tronçki'nin evi var. Orada da yengeç havuzları falan. Orası da bir tarihi bir yerdir. Ruslar için önemli bir yerdir. Tronçki buraya sürgüne gelmiş galiba. Sonra buraya geldiğinde böyle çok güzel bir ev inşa etmiş. Böyle yengeç havuzları falan. Ondan sonra buradan sürgün süresi bittiğinde gitmek istememiş. Ondan dolayı Ruslar gelip Tronçki'nin evini görmek isterler.
Anladım. Yani Aya Yorgi de bayağı meşhur.
Evet, Aya Yorgi de bayağı meşhur.
Hatta yılın belli dönemlerinde ayinler yapılıyor.
23 Nisan oranın açılış günüdür.
Evet.
24 Eylül'de de Aya Yorgi'nin kapanışı, yani sürekli açık aslında ama bunların özel duaları var sanırım açılış ve kapanış olarak.
Kapanış. Evet.
O günlerde çok yolcu, yani Ortodoks yolcu taşırız. Şurada duvarlı olan yerde şöyle içerisinde beyaz bir köşk var.
Evet.
Osmanlı mührü var. Sultan Abdülhamit Han'ın oğlu Şehzade Kadir'in müzik evi olarak günümüze kadar gelmiş. İki kapısında da mühürleri hala mevcuttur. Biz artık Nizam Caddesi, aynı cadde üzerinde belli bir yerden sonra değişiyor. Nizam'a geçiyoruz. Adanın en küçük camisi Nizam Camii. Onun hikayesi de şöyle. Gayrimüslimler orada eskiden burada cami yapılmasına izin vermemişler. Sonra dönemin padişahı Nizam ordusunu göndererek bir günde bu küçük camiyi inşa ettirmiş. Ondan dolayı bu bölgeye de Nizam diye söyleniyor.
İyi akşamlar abi. Adaların sokakları ışıl ışıl. Her yer rengarenk. İnsanın içini açıyor gerçekten.